Bundan bahsediyordum işte. Esin Geron 9529 Full AD hecarim çek abi please demiş, 50 lira atmış. Sonrasında bir saat önce 100 lira atmış, abi seviliyorsun AD hecarim istiyorum ben bir tane demiş. AD Draktar'la hecarim sizlerle başlıyoruz. Kesene bereket bu arada. Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün jungle'da yine hecarim oynuyoruz. Bu sefer haritanın diğer tarafındayız. Ben şöyle bir totemimi atayım. Maalesef tarayıcı almadım, birazcık geç kaldım. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Hecarim nasıl oynanır, en güzel gankler nasıl atılır, bot nasıl camplenir hepsini göstereceğim. 1v9 taşıyacağız. Önceki videoda sanırsam 15'e 0 falan oynamıştık. Platinelo'dayız yine. Bu oyunda da öyle bir şeyler yapacağız. Otomatik saldırı Q'mu attım. Şöyle bir devam edeceğiz. Güzel yardım ettiler sağ olsunlar. Bak bunu alınca kurda gideceksin. Oradan Gromp'a, oradan bota. Güzelce aldık. W'muzu açtık. Q'muzu attık. Ya yukarıdan başlayıp aşağıya da gidebilirsin ama öyle rakip 3 level oluyor. Böyle en azından sen önce 3 level oluyorsun. Onlar 1 levelde kalmış oluyor ve kesiyorsunuz adamları. Bot lane'imizi ittirmezse kesin kestik. Vlad midlerinin kötü olduğunu söylüyor. Ben de bota gidecektim ama tamam mid'e gidelim. Şu arkadan gideceğiz. Aleti de bastım. Biraz kötü bir gank oldu sanki ya. Benim oyun planını biraz bozdu adam. Peki top'a gitsem buradan ya da rakip ormana gitsem. Birileri geliyor. Aldım. Olmadı be. Bu kesinlikle benim hatam. Yani mid'e gank atıp sonrasında buraya gelmeler falan fantastik oyunlardı. Adam küfretti lan hemen. Oo, Garen de bana giydiriyor. Şunları bir mute'layalım. Böyle işte arkadaşlar. Gank atarsın, hakaret yersin. Orman oynamanın tadına varın. Hemen susturuyorsun ama. Onlarla münakaşaya girmen gerekmiyor. Giremezsin zaten. Her zaman onlar haklıdır. Top oynayacağım. Umarım yardımcı olur. Zombi formu beni öldürmesin diye birazcık uzakta kestim. Hızlıdan base attık. Flash attı lan topa doğru, ölmüyor da. Garfield'ın savaş çekicini aldım. İlerliyorum. Keşke tarayıcı da alsaydık ya. Hep unutuyorum bak. Siz unutmayın. Arkadaşlar bu videoyu izleyince diyeceksiniz ki lan bu hecarim neymiş, ben de oynamalıyım. Hem hızlı orman dönüyor hem güzel gank atıyor. Midimiz ölüyor mu? Öldü valla. Yani yanma demecini ölmüş olması lazımdı. Bunu çarpladım bilerek. Mid'e gank atacağım. Son flash'ını almıştık hatırlarsanız. Şu an ölmüş olması lazım. Aleti bastım. E'yi bastım.
Tamam, yeteneği de dodge'ladık. Buradan da bota gideceğim. 6 level olduk. Kötü bir ultiydi ya. Harika. Top lane'den de bir skor çıktı. Burada Nunu'nun redini almak zorundayım. Adam top lane'de, yani redimi al dedi şu an bana. Umarım bot lane'leri ve Brand gelmez. Buradan kuşları da alacağız. Daha da güzel oldu. Çarplayalım. Ne olur ne olmaz. Bak E'yi çarptırmadan önce bir tane Q atın. Pasiften AD geliyor ya. Q'nuz daha fazla vursun. Böyle geliyorum, işareti attım. Umarım beni teklemez ya. Yine flash'ını aldım. Harika ötesi. Tekrar oynayabiliriz. Aha Nunu. Muhtemelen burada bir yerde. Top sürüyor lan. Aa öldü lan. Ölmedi. Kuleye mi öldü? Aa adam oyundan çıktı lan, ne oluyor? 7 level olduk. Yine bota gideceğim. Burayı bir almam lazım. Bak hızlıdan level atlıyoruz. Skorları topluyoruz. Oyunu taşıyoruz. Mantığımız bu. Bota gidemeyeceğim. Base atıyorlar. O zaman ejderi alırım. Gidiyoruz bota. Yeteneğim yok ya. O da öldü. Ki exhaust girmişler lan bir de. Hemen ejdere gidiyorum. Bu bize hareket hızı vereceği için AD kazanacağız. Caulfield'ın savaş çekicini alınca arkadaşlar karakteriniz bir coşuyor. Ama öncesinde her zaman Tanrıçanın gözyaşını alın. Önemli. Bana gelmesin o adam. Daha çok hecarim videosu görmek istiyoruz tao diyorsanız bu sefer 7000 like atın abi. Niye biliyor musun? Bir karakteri istediğinizi ben böyle anlıyorum. 5000 deyince geliyor zaten. Ben de bari limiti arttırayım. Belki sonradan hecarim videolarını izleyenler onlar da like atar. Hızlıdan base atacağım. Botu oynanabilir mi? Bana nasıl kafa attın ya? Ya da senden niye bana doğru geliyor? Çok ilginç olaylar yine. Aa Karabalta'yı bitirsek mi? Ya da Sojin'i. Sojin'i bitirelim ya da Karabalta'yı. Ayakkabıyı da bitirelim. 2 tane totem alalım. Bota gidelim. Ya da top side'a gidip vadi alıp top yaralım. Birazcık daha mantıklı geldi. Nunu botta. Şimdi bunu alacağımız için 300 altın kazanacağız. Adamların kuleyi açacağım. Oradan da altın kazanacağız. Harika. Top'a gideriz. Onu keseriz. Bastım E'ye. Karabalta etkisi ya. Tankı saniyesinde erittik. Bana hakaret etmiştin Garen. Bak sana yardımcı oluyorum. Vadiyi de açalım. Birazcık erken açtım gibi.
Harika, 338 altında aldık. Üzerine rakip ormana döneceğim. Janna'nın ne işi var burada? Sanırım benim mid'e gitmem lazım. Rakip neden seriye bağladı? Ne oluyor? Burada mesela top'a gitmek büyük bir saçmalık. Çünkü Sion ulti basacak. Yine geliyorum, işareti attım. Totemliymiş. Tamam, zorlamayalım, mid'e gidelim. 200 altın veriyor. Çok iyi. Bot lane'imiz ölmeye devam. Ki Brand benim burada olduğumu nereden biliyor? Burada mı totem var? Şurada mı var? Bunu yeni attı bence. Eleman biliyor ya benim nerede olduğumu. Garen ormanımı dönüyor. Midlerini kesmek istiyorum ama full combo'yu çakarsa bayılırız ya. Ayeti bastım. Nunu falan da geldi. Oğlum gidin lan. Aa, beni pingliyor. 0-5. Kate'i keser miyiz? Tekrar deneyeceğim Kate'i. Öldüm lan gerçekten. Gerçekten öldüm ama yani. Oğlum herkes takımda küfrediyor. Öyle LoL oynanmamalı ya. Ejderi verdik maalesef 5-1. Brand nasıl bu kadar şey oynuyor böyle? Yani geride oynuyor. Bak yine koşuyorum ona doğru. Yine çıkmaya başladı. Adamın örümcek hisleri var. Sonunda ya. Burada belki ölmüş olabiliriz. Öldük de. Shojin'i de bitirdim. Buradan uzun kılıç aldım. Şimdi mana veren alacağız. Ya bu oyun kazanılabilir arkadaşlar. Neden? Şu üçümüz iyi durumda. Bot lane'imiz 11 defa ölmüş ama gerçekten kazanılabilecek bir oyundayız. Vadiyi almaya çalışacağım. Bir dakikası kaldı. Umarım gelen giden olmaz. Hepsi mi oluyor bak. Hepsi. Haritayı izleyeceğim. Peki şöyle bir koşsam. Bir Q da.
Aldım. Hecarim bu olayı çok güzel ya. Basıyorsun ultiyi, Q Q Q yapıyorsun, hep söylüyor. Eşyamız halen bitmiyor. Flash attı lan eleman korkup. Güzel fake attık. Sen hiç konuşma bebe. Kocandan ayrıl da gelseydin. Hecarim mi şey yapıyor sen demiş. Terbiyesiz herif. Tamam bak, güç patlaması geliyor, hazır olun. Yine tarayıcı alamıyorum. Bu vadiyi tabii ki bota açacağız 600 altın almak için. %49 bekleme süresinde azalma. Acaba Draktar build'i mi yapsak bu sefer? Eski günlerdeki gibi. Baron gider ha. Vallahi ben buraya bunu açarsam baron gider. Gitti şu an baron. Ya zaten öldüler yani. Gitmesi de lazımdı. Kafa attık. Nunu çok hızlı gelecek. Aa, gelemiyorlar lan. Vlad engelliyor. Ayeti bassam. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Ben bir Draktar'ımı alayım en iyisi. Ejderi almamız lazım. Alev bu dedim. Hadi onu öldürün ya. Onu öldürürseniz her şey biter. Öldü galiba. Tamam, Garen güzel oynuyor. Oyun başı bize sövdü saydı ama. O Janna'yı da ben öldürmedim mi derken öldü zaten. Ultileyecektim de gerek yok ya. Yine olaylar oluyor. Şu Kate'i tekleyeceğim bu sefer. Allah Allah. Her yer totemli ha. Bu build yaptığınızda karşınızdaki tank olsa da olmasa da tek yiyor. Bunu çaldım mı? Almış bile. Muhtemelen bota gelecekler tekrardan. Aynen. Şu an o Kate'in exhaust'u var. Yani ikisinde de exhaust var. Girmem çok mantıklı olmayacak. Nunu da gelecek buraya. Hayaletimiz var. Kaçarız diye inanıyorum kendime. Şu an burada amacım bu ikisini bot lane'de tutabilmek. Bakın ayrılamıyorlar. Oraya oynanır mı arkadan?
Aslında olabilir ama. Zorlamayalım ya, Draktar'ı bitirelim. Bakın Draktar'dan da hareket hızı kazanıyoruz. Yetenek hızı kazanıyoruz. Şu anda 130 yetenek hızım var. Yani %57 bekleme süresinde azalma. Birazdan olacakları görün. Bak Caitlyn'e ne olacak şimdi izle. O tek Q Q Q sadece Q basıyorum. Bunu öldürdük. Hayalet bastım ama biraz boşa gibi oldu bu. Bence bu karaktere attığınız like'ı ben de yenisini çektim ya. Çok saçma OP. Baron'u alalım dedim. En son eşya Seril'de kasıyoruz. Tek sıkıntı totemimiz yok burada. Bunu falan gelirse dümdüz ölecek. Okey abi. Lan öldüremedim. Neyse asist aldım. Öldü Jhin. İnanamıyorum ölüşlere bak, 18 defa ölmüşler. Bak oynayışa bak. Lan bunlar nasıl Platin Diamond? Ejder mi gidecek? Sağlamlık mı hiddet mi? Sağlamlık aldım. Geliyorum hadi hadi. Base attırma ona. Ayıp. Base attırma diyorum, ejderi aldırma. Allah abi. Belki R atıp çalabilirdim de bunu denemek istemedim ya. Şurada biraz Q stack desem. Yine öldüremedim ve Brand'in tüm hasarını yedim ya. Gerçekten normalde bak birisini öldürsem hepsini öldüreceğim. Derken öldü birisi. O da öldü. Güzel. Tam hasarımı gösteremiyorum. Saçma oynuyorum. Kusura bakmayın. Ya şuradan yürüyeceklerine inanın düşünmedim. Şuradan yürürler dedim. Buradan da bir tek Nunu yürüyordu. O da yerimi gösterdi. Bak takımı bir saattir Baron'a yönlendirmeye çalışıyorum ve sonunda gittiler. Koşuyoruz. Teleport atıyor. Brand'in saçma hasarını yine yemek istemiyorum. Bu sefer geç gireceğim fight'a.
Harikasınız takım. Aha. Ne oluyor lan? <laughs> E'ye bak, E'ye çok önceden basmıştım. Bak yanlış görmediysen tekrarını izleyelim. Exhaust'u var bunun. Normalde oyunu belki bitirirdik ama ben bitirmeyeceğim. Şu tek atmayı göstermek istiyorum. Ulan bir gösteremedik ya. Serilda da bitti. Tamamdır. Başlıyoruz. Müziği başlat. Onları dans ettireceğim. Aha. Tam pozisyon var ha. Hayaleti bastım. E'yi bastım. Bundan bahsediyordum işte. Hecarim jungle. Bitirme. Aha. Irkçılık yaptı. Ban yedi direkt. Direkt bak bu adamı raporlayacağız ve perma ban yiyecek. Oyunun da bir güzel sonuna geldik. Bence Draktharr'la Hecarim diğerinden birazcık daha eğlenceli, bunu fark etmişsinizdir. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Umarım devamı gelir. Hadi bakalım, size bağlı. Hecarim ile S artı kazandık. Şimdi bana küfreden adamlar vardı değil mi? Öncelikle bu. Bunu küfürden raporluyoruz. Bu da küfretti. Bunu da raporluyoruz. Şu eleman ırkçılıktan raporlayacağım. Nefret söylemi. Şu da küfretti. Bunu da raporladım. Birazdan bildirimler yağacak bana. 17-6-7 oynayıp 19.255 altında oyundaki en yüksek altını kasmışız. Bakın ben kötü oynadım, buna rağmen bu kadar altın kasıp oyunu taşıyabildim. Hasar tablosuna geldiğimizde 46.000 ile kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Bak hasarda geçebilen var mı? Vladimir 40.000 vurmuş. Brand 39.000, o da 40.000 vurmuş. Hasarımız böyleydi. Keşke oyun bitmeseydi, birazcık daha tek atsaydım ama maalesef bitirmek istediler. Kanala katıl yapıp süper teşekkürler destekleyenlere inanılmaz teşekkür ediyorum. Destekleriniz benim için çok önemli ve ağlatacaksınız lan beni. Teşekkür ediyorum. Sonraki Hecarim videosu kaç bin like dedim hatırlamıyorum ama o kadar like de gelecektir. Yorum bırakın. Hangi sorunsal gelsin yazın. Seviliyorsunuz, yemek yiyenlere afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay. Ben gidiyorum. Görüşürüz.